Merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle daha oyun küpü açacağız ve daha yumurta açacağız. Tabii ki de şakaydı. Açalım.
Evet arkadaşlar, Kerem açıyor. Aç.
Eda, yardım edebilir misin?
Tam açılacak biraz daha.
Hı.
Evet.
Şurasını açalım arkadaşlar bu arada. Önce oyuncağımıza bakalım bir.
Ne çıkacak? Ne çıkacak? Güzel, güzel bir şey mi?
Evet.
Evet, açalım.
Bakın. Bak.
Aç aç görelim. Hayır, önce onu yapalım bence.
Sen bunu aç, ben bunu açayım.
Tamam. Bu galiba bir araba. Baksana. Hangisi güzel?
Bu.
Sarı mı?
Hı hı. Anne gidiyor. Hadi açalım ya. Açamıyorum arkadaşlar.
Ben açayım istersen.
Tamam.
Evet, şimdi aç.
Ben de o halde şunu yapayım.
Evet.
Koluma yapıştı.
Evet. Açtım.
Ben bakabilir miyim?
Bakabilirsin.
Sen o zaman sen bunu yap. Eda şeker.
Bunda şeker çıkmadı mı? Aa, gizli şekeri varmış içinde, görmedik.
Evet bak. Ve bu var.
Hadi onu yapalım. Önce bunu yapalım bir.
Sen yapsana bunu. Ben arabayı yapayım.
Tamam, sen arabayı yap. Bakalım kim daha önce yapabilecek.
Bakalım. Bence ben daha önce yapamayacağım.
Tabii ki de ben yapacağım ilk önce. Önce böyle çıkarıyoruz.
Hadi hadi hadi. Hayır, kim daha önce bitsin ya, tamam mı?
Hayır, öyle bir şey yok.
Ya var.
Ben veririm parçasını.
Ha, oradan düştü.
Al bakalım.
Sen daha önce yapamadın ha.
Yapacağım.
Yalnız senin süren yok. Benim var. Biraz süren bitti.
Yaptım. Yaptım ben. Böyle. Adı ne bu karakterimizin?
Yeşil Fener.
Evet, şöyle tutalım.
Ben de
Şimdi bir tane bu çıktı.
Ben de o halde şunu yapıyorum arkadaşlar. Var.
Yardım etmemi ister misiniz?
İsterim.
Getir şuraya yapalım beraber. Galiba biraz zor takılıyor. Şu takalım.
Sen o tarafını yap, ben bu tarafını.
Tamam. Hadi tutuyorum, tak sen de. Burada tak. Ben bunu taktım hadi. Evet, taktı. Bu araba mı böyle bir tane? Evet. Şimdi bundan ne çıktı içinden? Lego küplerimizden. Bununla bu, bir de şu şekerimiz çıktı.
O küpler nerede? O küpler burada.
Bundan böyle çıktı. Durmuyor değil.
Dur bir dakika.
Evet, onlar nereden çıktı? Nereden çıktı onlar?
Sihirli.
Daha önceden almış mıydın? Bunlar birleşebiliyor mu böyle?
Hı hı.
Evet.
Dino Megazord böyle. Hadi video, hadi şöyle şeyler çıktı.
Evet.
Şekerimizi açalım.
Açalım.
Sen açabilir misin?
Tabii ki de.
Ben de o halde size bunlardan değişik şekiller yapayım.
Kerem bunlardan çok fazla aldıktan sonra biriktirince size çok güzel bir şekil yapacak değil mi?
Evet.
Evet, içinden bu çıktı.
Bana elmalı. Bana elmalı.
Ben çilekli.
Elmalı daha da leziz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz.